Değerli dostlar, Korkmazbey Mutfak'tan gördüğünüz gibi peynirlerimiz bu şekilde basılıyor. Burada tuzlanıyor. Son şekli veriliyor. Buradan da gördüğünüz bu bidona basılıyor. Şu şekilde hazırlanıyor. Peynirin kıvamı biraz şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi üç kilonun üzerinde bu bidonlarımızın basılmış halde satışı var. Peynirimizin şekli bu. E, tereyağı kıvamında. Gördüğünüz gibi e, böyle bir şöyle bir e, Gülşen elini bir al, şöyle bir yoğurur gibi yap, görsün insanlar.
Şöyle mi?
Ha, şöyle biraz ufak parça haline getir. Bir kaldır şöyle. Gördünüz mü? Ha? Bu şekilde yere koy şimdi. Ha, gördünüz mü? Hepsinin üzerine. Ee, şöyle eline parmağınla oynasana. Heh, evet.
Şöyle mi?
Gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Ee, peynirin şekli bu. Biraz süzme peynir kıvamında. Basma peynir bu. Aslında buna çamur peyniri deniyor. Özel bir tadı var. Ee, bu şekilde. Gördüğünüz gibi biz hafiften tuzunu veriyoruz. Aynı zamanda bunu şöyle yapabilirsiniz. Bunu bizden aldıktan sonra şu bidondakini çıkartıp e, üzerine lor peynir ilave edip daha sonra da çömleğe basabilirsiniz. Çömlek peynir olur o zaman. Muhteşem bir lezzet olur. Bu peynir durdukça e, daha lezzetli hale gelir. Bu yüzden de e, dediğimiz gibi Korkmazbey Mutfak olarak size biz hesaplı bir şekilde, çünkü pazarda e, en kötü peynir şu anda elli lira civarında kilosu. Biz bunu size e, bu şekilde e, şu an Kasım değil Aralık yirmi iki fiyatını söylüyorum ben size. Biliyorsunuz ki ülkemizde her şey sürekli değişiyor. E, şu şekilde üç kilo üç yüz elli gram civarında peynir yüz elli lira arkadaşlar. Bunun e, yirmi lira kadar kargo fiyatı var. O da size ait. Bu şekilde veriyoruz. Kilo fiyatı elli liranın biraz altında oluyor. kırk dokuz kırk sekiz liraya gelmiş oluyor. Kargo da size ait, harika bir lezzet. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Bunu ben alayım elime vurduğum için. Şöyle. Son haliyle. Yağ oranı çok yüksek. Biz yağsını almadık. Yağsını almadığımız için peynir yumuşak, e, güzel bir yemesi var. Dediğim gibi ek, ekmeğin arasında olur. E, e, burada biraz ses de var. Biraz sus. E, ekmeğin arasında, poğaçalarda, böreklerde çok güzel oluyor. E, tuzunu biz ayarlıyoruz ama mümkün olduğunca az tuzlu, kaya tuzu kullanıyoruz. İçinde herhangi bir katkı maddesi yok. Az tuzlu oluyor. Bunu e, siz yeniden böyle bir sinin üzerine açıp çömleğe basabilirsiniz arkadaşlar. İçine lor, çörek otu ilave edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bu peyniri bu şekilde böylelikle size yüz elli liraya vermiş oluyoruz. yirmi iki Aralık itibariyle Korkmazbey Mutfak'tan tedarik edebilirsiniz. Bu videoyu da böylelikle tanıtım amaçlı çektik. Gördüğünüz gibi bunu buradan böyle size sunuyoruz arkadaşlar. Sayfamıza abone olun. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla afiyet olsun.